Vaka 2001 yılında yaşanmıştır. Yaşımın bir önemi yok. Adım Mustafa. Manisa doğumluyum. Define işlerine merak salmıştım. Biraz fakirlikten, biraz da görgüsüzlüğümden üç arkadaşımı da peşimde sürükleyip durdum. Kazmadığımız yer kalmadı. Büyü işleriyle uğraşan İsmail amcaya danıştık. Bize bir kağıt üzerine Arapça harfler yazıp elimize tutuşturdu. Bunu gece yarısından sonra dağlık alana gömün. 24 saat sonra bir horozla beraber yanıma gelin dedi. Ertesi gün arkadaşlarla bizim kümesten horoz alıp İsmail amcanın evine vardık. Saat 11.30 civarıydı. Kapıyı geç de olsa açtı. Gizli gizli gideceğiz dedi. Apar topar giyinip dağın başına vardık. Gömdüğümüz yer neresi dedi. Gösterdik. Oraya varır varmaz horozu oraya koydu. Kafasına yaklaşıp bir şeyler okudu. Duymadık pek net. Horozu bıraktı. Bize horozun durduğu yeri kazın dedi. İsmail amca başımızda dua okurken biz de hemen kazmaya başladık. Neredeyse 1-2 metre kazdığımız anda yer sallantısı hissettik. İsmail amca kaçmaya başladı. Bizi çukurda bırakıp gidince kendi yöntemlerimizle biraz da ölüm korkusuyla hemen tırmandık yukarı. Sonra başladık kaçmaya. İsmail amcanın bizden hızlı koşma ihtimali olmamasına rağmen ortalıkta yoktu. Işığımız da yetersizdi zaten. Bulamazdık onu. Üçümüz de korku içerisinde döndük köye. Benim aklım orada kalmıştı. Arkadaşlarıma bir yalan atıp onları köye gitmesini, yukarıda cüzdanımı düşürdüğümü söyledim. Yukarı o yere vardım. Korkudan bıraktığımız kazma kürek ile kazmaya başladım. Kazdıkça sanki aynı yerdeymişim gibi bir santim kazmamış gibi hissediyordum. Acayip yorulmuştum. Çukurun tepesinden sesler duymaya başladım. Birileri sanki kendi kendine konuşuyor gibiydi. Aldırış etmedim. Kazmaya devam ettim. Ancak pek etkisini göremeyince yukarı çıktım. Eve vardığımda annem, bir adam seni sordu. Çirkin bir adam. Sana bu kağıdı verdi dedi. Odama geçip kağıdı açtığımda Arapça yazılar ve ben dahi arkadaşlarımın resmi vardı. Hemen arkadaşlarımın evine vardım tek tek. İmamı uyandırdık. Bize bunun cinnet büyüsü olduğunu söyledi. Yarın yatsı namazından sonra gelin, bu büyüyü bozalım inşallah dedi. Yolladı bizi. Allah çarpsın eve varır varmaz durduk yere sinirlenip duruyordum. Anneme bağırmaya başladım. Sanırım vurdum ama istemsiz yapıyordum bunları. O gecenin sabahı uyandığımda bahçedeydim. Nasıl geldim bilmiyorum. Yatsı namazını beklemeye başladık ama bizimkilerden haber yoktu. Evlerine gittim, Hasan'ı aldım. Osman'ın evine gittiğimizde ses seda yoktu. Ağlama sesi duyduk. Evin içine girdik. Osman ağlıyordu. Annesini, halasını bıçaklamış ağlıyordu. Evin duvarına kanla bir şeyler karalamış. O an sinirlerimi alamayıp tokat attım Osman'a. Hasan ile beraber onu dışarı çıkardık. Ambulansla jandarmaya haber verdik. Jandarma Osman'ı götürdü. Cenazeler morga götürüldü.
Biz de olayın şokuyla imamın evine vardık. Gelin dedi. Evin yanındaki ahıra götürdü. Oturun dedi. Bir leğene oturduk. Sıcak suyla her tarafımızı yıkadı. Birazdan sesler duyacaksınız. Sakın ha korkmayın dedi. Dualar okumaya başladı. Kulağımda çınlama hissetmeye başlamıştım. Hoca duayı bitirene kadar devam etti. 20-30 dakika sonra donmaya başladık. Hocanın göz altları mosmor olmuştu. Çıkın dedi. Çıkın dedi buradan. Gidin diye bağırmaya başladı. Eve vardım. Korkudan tir tir titriyordum. Evde dolaşan kara kara şeyler görüyordum. Delirmeye başlamıştım. Sabaha kadar uyuyamadım. Sela okundu. Bizim Hasan intihar ederek öldürdü kendini. Sela bittikten 30 dakika sonra hoca kapıyı kırar gibi çaldı. Elinde Kur'an ile içeri girdi. İkimizi odaya kilitleyip dua okumaya başladı. Bana tokat atıp durdu. 10 dakika kesmeden devam etti. Kurtuldum dedi. Yaktım cini dedi. Evden çıktı gitti. Başka bir şey demedi. O günden sonra bir ay dışarı çıkamadım. Psikolojik olarak. Annem telaşla içeri girdi. İmam evinde ölü bulundu oğlum diye ağlamaya başladı. Çok kötü günler geçti ama şu an sağlıklıyım. Evlendim. 3 kızım oldu. Bana büyü yapan İsmail amcaymış. Sanırım o da ben gittikten bir yıl sonra eceliyle ölmüş. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bana destek çıkabilirsiniz.